Arkadaşlar. İşte horozum burada. Diğer horozum burada. Burada bizim horoz içeri girdi. Kavga ediyorlar, ondan ayrı yemek veriyorum. <clears throat> Şurada bizim tavuk. <laughs> Yalandan ses çıkarıp kendini şişiriyor arkadaşlar. Bizim horozu göstereyim, biraz bahsedeyim. Görüyorsunuz. Arkadaşlar bunun adını da Marul koymuştum bir aralar. Gittiğinden beri görmüyorum. O yüzden artık söylemiyorum o ismi. Bu arada arkadaşlar ayağı kırık. Gördüğünüz gibi size yakından göstereyim. Biraz şiş görüyorsunuz ayakları. Kırılmış. Yani <clears throat> oraya gidince buğdayını veriyorum ama gelmiyor kendisi. Şimdi arkadaşlar inanmayacaksanız size göstereyim yani. Horoz saldırıyor. Kavga ettirmeyeceğim, sadece yanına bakacağım, nasıl korktuğunu görün. Arkadaşlar bakın nasıl korkuyor. Bakın bu da burada. Nasıl korkuyor arkadaşlar. Yani yemek yemiyor onu görünce. Arkadaşlar biraz elimde tutup yanına yaklaştıracağım. Daha yakında göstereyim sizlere. Bakın geldiğinde kaçıyor direkt. Yakalayayım yoksa kavga edecek. Arkadaşlar görüyorsunuz şu an elimde. Ve nasıl korktuğunu görüyorsunuz. Günah ya. Korkuyor. Şu tavuk da kendi ikiden biri şişirtiyor. Buna karşı. Bakın arkadaşlar gitmek istiyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi içeri sokalım bunu. İçeri kapatalım bunları. Şu anlık böyle kalsın. Şimdi horozumuza biraz bir şeyler verelim. Bir şeyler verdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir şeyler verdik. <clears throat> Horozum bu. Diğerlerini de kapattım. Hala içeride ses çıkarıyor saldırmak için. Arkadaşlar tavuğumu da göstereyim. Yumurtaların üstünde çoğaltıyor yumurtalarını. Yani şimdi gözükür mü? İçerisi karanlık. Şimdi girelim içeri. Tavuğumuz burada bekliyor.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Yani bugün baktım dört tane yumurtası vardı. Sanırım iyi. Bugün dört tane yumurtası vardı. Dün yapmıştı herhalde dördüncüsünü. Bugün akşama doğru da beşinci yapar yani. Beş tane olur. Horozum da burada. Tavuk da burada. Çık işte çık. Hadi. Arkadaşlar sert vuruyor. Yani kavgacı bir tavuk. Vurabiliyor bazen elimize. Görüyorsunuz. Şimdi kapatan fazla dışarı çıkmasınlar. Havada kararmak üzere. <laughs> Bu da burada bekliyor. Bunu da kışlık yerlerine götürelim. Kışlık yerine gitsin arkadaşlar. Bakın. Su içmiyor mu yani? Gel. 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 Al sana. Şimdi bunu da yerine götüreyim. Orada sabah kalkıp kendisi gider zaten. Gidip yerine bırakayım. Ayağı kırık arkadaşlar, fazla zorlamak istemiyorum. Evet, bu bugün, bugün burada kalacak. Kışlık yerlerinde. Görüyorsunuz. Daha sonraki videolara görüşmek üzere arkadaşlar. Hava kararmak üzere zaten, güneş batıyor. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.